Şimdi yirminci örneğimize devam edelim arkadaşlar üslü sayılardan. Şimdi bu tarz ikili eşitlikler veriliyor arkadaşlar. Tabi burada bir kural vardır. Ben öncelikle size kural yazıyorum. Şimdi şöyle bir kuralımız vardır. <clears throat> Tabanlar x, x, y, y, x üzeri a eşittir y üzeri b, x üzeri c eşittir y üzeri d şeklinde eşitliğin yazılabilmesi için aynı olanların kuvvetlerini oranlıyorsunuz. Yani x'lerin kuvvetlerini oranladık a bölü c. Y'lerin de kuvvetlerini oranlıyorsunuz. Birbirine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. O zaman tabanları en sade haliyle yazalım. iki üzeri a eşittir üç üzeri üçtür. Sonra on altı sayısı iki üzeri dörttür. Eşittir üç üzeri b'dir. Şimdi yapalım kuralımızı. A'nın dörde oranı eşittir ne olmak zorundaydı? üçün b'ye oranı ve istenen her zaman cevap diye gelir. İçler dışlar çarpımı yapılınca burada a çarpı b on iki diye bulmuş oluruz. Tabii kuralı unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Sıradaki de aynı arkadaşlar. İkili bir eşitlik. Şimdi dört arkadaşlar ikinin karesi olduğu için iki üzeri iki a. Kuvvetin kuvveti çarpılıyordu. Hızlı yapalım. yüz yirmi beş beşin küpüydü. otuz iki iki üzeri beştir ve kuvvetin kuvveti çarpılacağı için iki üzeri beş b eşittir beşin karesi şeklinde gelecek. Şimdi kuvvetlerini oranlıyoruz. iki a'nın beş b'ye oranı eşittir. Buradan ne gelecek? üçün ikiye oranı. İçler dışarı yaparsak ne gelecek buradan? dört a eşittir on beş b gelecek. Ve böyle bir eşitlikte ne yapılır arkadaşlar? Katsayı değişimi. Yani a'sına beş, b'sine dört verilir. Ve sorulan ifade yerine yazarsınız. Oran sorduğu için direktmen bu değerleri yerine yazabiliyorsunuz. Oran sorularına dikkat edin. Şimdi A sayısına on beş, B sayısına dört demiştik. A sayısı on beş, iki ile çarparsa otuz, B sayısını çıkar diyor. Yani sonuç ne gelecek buradan? on dokuz bölü yirmi altı gelecek arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorular genelde öğrencilerin pek sevmediği sorulardır. Şimdi ben size ispatsal bir şey yapacağım. Daha sonra pratiğini göstereceğim. Üstlerde oynama yaptığı sorularda genelde çok handikapımız vardır bizim. Şimdi tabii ki ilk önce bir sembolik bir işlem yapalım. E, pratik vermeden. Şimdi eşitliğin her iki tarafını arkadaşlar aynı sayıya bölerseniz asla sayıların değeri bozulmaz. Mesela her iki tarafı B'ye bölerseniz buradan şunu göreceksiniz. iki üzeri A bölü B'nin üçe eşit olduğunu göreceksiniz. Veya aynı ifade üzerinden şöyle ben size yine detaylı gösteriyorum. Yazalım yine aynı ifadeyi. iki üzeri A eşittir üç üzeri B idi arkadaşlar. Ben bu sefer her iki tarafı şöyle göstereyim.
A sayısından bölersem de şunu göreceksiniz. üç üzeri B bölü A'nın ikiye eşit olduğunu göreceksiniz. Yani aslında bu tesadüf bir şey değil arkadaşlar. Şunu unutmayın. Bir eşitlikte çarpım diğer tarafı nasıl geçiyordu? Bölüm. Bölüm çarpım olarak geçiyordu. Üstlerde de aynı şey var arkadaşlar. Bir sayının kuvveti diğer tarafa eğer çarpım durumdaysa diğer tarafa bölüm geçer. Bölüm durumdaysa çarpım şeklinde geçer. Onun için pratik işlemleri yapmak lazım. Şimdi onu göstereceğim. Yani şunu hemen hızlı yazmanızı istiyorum. Şimdi B arkadaşlar diğer tarafın kuvvetine bölüm olarak geçer. Yani iki üzeri A bölü B ifadesi otomatikman üçtür. Ha, A da bu tarafın kuvvet tarafına bölüm olarak geçer. Yani üç üzeri B bölü A ifadesi ikidir. Bize ne soruyordu? iki üzeri A bölü B artı üç üzeri B bölü A ifadesinin değeri kaçtır? iki üzeri A bölü B üçmüş. üç üzeri B bölü A da ikiymiş. Yani sonuç ne geliyor buradan? beş geliyor arkadaşlar. Şimdi sıradaki de aynı arkadaşlar. İlk önce şu ifadeden gerekli bilgileri çıkaralım. Hemen şunu yapıyoruz yine. iki üzeri A bölü B. Yani B buraya bölüm geçti. beş eşit oldu. Bir de ne diyoruz? beş üzeri B bölü A sayısı neye eşit oldu? ikiye eşit oldu. Şimdi soruda ifade bir yeniden yazıyorum. dört üzeri A bölü B artı yüz yirmi beş üzeri B bölü A. Şimdi şuraya pratik yazalım. dört ikinin karesidir ve kuvvetleri yer değiştirebildiğim için iki üzeri B bölü A'nın karesidir şeklinde konuşabiliyoruz. Bunların hepsini yorum en başta yaptık arkadaşlar. Bu da beş üzeri B bölü A'nın küpü şeklinde yazabiliyorum. Şimdi yukarıda değerlerini bulduğum için yerine yerleştiriyorum. iki üzeri B bölü e, A bölü B idi pardon. Ha, iki üzeri A bölü B'nin değeri beşti. beşin karesi. beş üzeri B bölü A da neydi? iki idi. ikinin küpü. Buradan beşin karesi yirmi beş. ikinin küpünden sekiz. Sonuç mübarek sayı geldi arkadaşlar. otuz üç. Şimdi şu tip sorular arkadaşlar e, Ö S Y M tarafından çok sorulan sorulardır. Tabi toplama çıkarma işlemi olduğu için, üstleri farklı olduğu için direktmen toplama işlemi yapamıyoruz. Burada ortak parantez yöntemini seçiyoruz. Şimdi ilk yöntemle yapıyorum ama sonra bunlar için pratik bir yöntem vereceğim size. Tabi her zaman en küçüğünün parantezine alınır ve parantezi şöyle yorumlayayım. Adet yorumu. dokuz tane ortak ikiyi hepsini alıyorum. İlkinden dolayı bir yazıyorum. on tane olması için bir tane daha iki. on bir tane olması için iki tane daha ikiye ihtiyacımız vardır. Daha sonra alt tarafta küçük olana baktığımız zaman arkadaşlar neymiş alt tarafta küçük olan? iki üzeri yedi. Yani yedi tane iki ortak parantezine alırsak birincisinden bir kalacak. sekiz tane olması için bir tane daha, dokuz tane olması için iki tane daha ihtiyacımız vardır. Ve burada şunu görürsünüz. Şu ifadeler birbirine arkadaşlar götürecektir. İçin aynı gelecektir. Ve buradan iki üzeri dokuz bölü iki üzeri yedi geldi. Ve burada ne yapıyorduk? Üsttekinin kuvvetinden alttakini ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Yani iki üzeri ikiden cevap ne gelecektir buradan? dört olarak gelecektir arkadaşlar.
Ama bu kadar uzatmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunlar da şu düzene dikkat etmeniz yeterlidir. Terim sayısı aynıysa ve kuvvetlerdeki artış miktarı aynıysa en küçükleri ya da en büyükleri oranlamanız yeterlidir. Ben onları cümle olarak yazıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya yazdım arkadaşlar. Pay ve payda da terim sayısı ve kuvvetlerde artış miktarı aynıysa bu kat anlamına geliyor arkadaşlar. Kat sorularına biliyorsunuz en küçükleri ya da en büyükleri oranlamak cevap, e, cevabı verir. Şimdi bakın üç terim yukarıda, üç terim altta. Kuvvetler bakın fark birdir. Alttakilerde de kuvvet birdir. O zaman üstteki en küçüğü alttaki en küçüğe bölerseniz her zaman cevaptır zaten. Yani çok fazla uzatmanıza gerek yoktur. İşte sıradaki soruda acayip uzatıyoruz arkadaşlar. Hem A'lı var hem negatif kuvvetler var. Böyle bir şeye asla gerek kalmasın. Şimdi üç tane sayı üstte, üç tane altta. Bakın üstteki kuvvetlerin farkı üçtür, alttaki de. Üstteki en küçük sayı bu. Tabii en küçükleri düzgün bulun. Alttaki en küçük hangisidir? Budur. O zaman üç üzeri a artı dört sayısını arkadaşlar üç üzeri a eksi beş sayısına bölerseniz otomatikman cevaptır. Şimdi ne demiştik? Çıkarız diye cümle kullanmıyorduk. Alttakinin kuvveti üstte ters işaretli gelecekti. Bunu unutmuyoruz. Yani cevap buradan ne gelecektir? üç üzeri dokuz olarak bulunur. Sıradaki arkadaşlar o da sınav sorusudur. Özellikle alttan negatif kuvvetler olduğu için ortak parantez almada tamamen sıkıntı yaşarsınız. Bakın terim sayısı aynı ve kuvvetlerde farkın aynı olduğu görünüyor. Tabii küçükleri düzgün seçiyorum. Üstteki en küçük, alttaki en küçük budur arkadaşlar. Yani on üzeri on iki sayısını on üzeri eksi yetmiş sekiz sayısına bölerseniz cevabı zaten ulaşmışsınız demektir. Eksi yetmiş sekiz üst tarafa nasıl geçmesi gerekiyordu? Artı. Yani cevap buradan ne gelecektir? on üzeri doksan. Ha kaç basamaklı derse doksan tane on demek. Sondan doksan basamak sıfır mıydı? Artı önünde bir basamak vardır diye bakıyoruz. Yani doksan artı birden doksan bir basamaklı bir sayı oluşur. Tabi bunu öylesine sordum. Yani önemli olan yukarıdaki işlemi yapabilmeniz arkadaşlar. Şimdi üslü sayıda sıralamalar arkadaşlar. Ya taban aynı, aynı olmak zorundadır ya da üst aynı olmak zorundadır. Taban aynısı zaten çok kolay yapılıyor. Ona girmiyorum. Üstler aynı yapmaktan kastımız şu arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. iki üzeri otuzun daha büyük, üç üzeri otuzun daha büyük dediğimiz zaman üç üzeri otuz dersiniz. Neden? Kuvvetleri aynı olduğu için tabanlarına bakmanız yeterlidir. Aynı yapmaktan kastımız tabii ki kocaman sayıda eşitlemek değil. Üstleri sadeleştireceksin. Bakın altmışa bölerseniz birdir. altmışa bölerseniz ikidir. altmışa bölerseniz üçtür. Aynı kuvvete böldüğüm için sayıların değerini sıralamasının değerini değiştirecek ama sıralamasını değiştirmeyecektir arkadaşlar. Onun için demek neymiş böyle sorularda? Üstleri sadeleştir. Yani birincisine kalacak iki üzeri üçten sekiz. Yani aslında bu şu an sekiz üzeri altmış. O kuvveti görmüyoruz sadece. İkincisi üç üzeri ikiden dokuz. Yani dokuz üzeri altmış aslında. Diğer neymiş? beş üzeri bir.
Yani beş arkadaşlar. Yani beş üzeri altmış. Bitti. Demek C en küçük, A ikinci sıradaymış, B de neymiş? En büyükmüş. Şimdi arkadaşlar bazen <clears throat> kocaman, kocaman üslü sayı eşitliği verilir. Tabii kocaman ya da küçük olması bir önemi yok. Tekli, çiftli önemli arkadaşlar. Çift kuvvetlerse arkadaşlar, çift kuvvetin özelliği şuydu. Eksi yutabildiği için. Yani ikinin karesi ikinin karesine eşittir. Aynı zamanda ikinin karesi eksi ikinin karesi eşit olduğu için mutlak değerce bir eşitlik vardır. Yani şu şekilde A ve B'nin çift kuvvetleri eşitse birbirine eşitliyoruz. Biri diğerinin eksilisi de olabilir. Yani bu mutlak değerce diyoruz tabii ki. X eksi bir eşittir iki x artı beşe eşit olabilir. Bir de x eksi bir sayısı eksi iki x eksi beşe de eşit olabilir. Üsttekinden x'in değeri ne gelecek arkadaşlar? Eksi altı gelecektir. Alttakine bakarsak ne gelecek? üç x eksi dörtten x eksi dört bölü üç şeklinde gelir arkadaşlar. Bizden ne istiyordu? X değerlerinin çarpımı kaçtır? Bunları çarparsak ne gelecektir? sekiz gelecektir. Eğer tek kuvvetler eşitse arkadaşlar kuvvetlerin hiçbir önemi yoktur. Ben şöyle yazıyorum yine. A'nın tek bir kuvveti B'nin tek kuvvetine eşitse sadece tabanlar eşit olmalıdır arkadaşlar. Yazıyorum. Sadece tabanlar eşit olsun yeter. Eşit olmalıdır. Yani A eşittir B olması yeterlidir arkadaşlar. Yani kısacası burada tabi kuvvetlerin aynı olması lazım. Farklıysa böyle bir şey diyemiyoruz. Tek kuvvet dersen yani kuvvet yokmuş gibi. Sadece tabanların eşit olması yeterli. Ama çift kuvvetse birini sabit tutup diğerinin bir eksilisi bir artılısı arkadaşlar. Şimdi gelelim son iki sorumuza arkadaşlar. Artık konumuzu bitiriyoruz. Şimdi bazen bu tabi soru çok şey içeriyor. Hem basit kesir hem bileşik kesir mantığı, üslü mantığı, eşitsizlik mantığı her şeyi getiriyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken üslü sayıdır yine. Tabanların öncelikle aynı olmasına dikkat ediyorsunuz. Ona baktıktan sonra basit mi bileşik mi diye bakmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bileşik kesirlerde kuvvet arttıkça sayının değeri artar. Mesela iki bileşik kesirdir. Karesi dörttür, küpü sekizdir. Giderek büyür. Ama basit kesirlerde tam tersi. Bakın kuvvet arttıkça sayının değeri azalacaktır. O zaman şudur arkadaşlar. Yazdığımız bir arkadaşlar. Bileşik kesirlerde kuvveti büyük olan daha büyüktür. Çünkü kuvvet arttıkça değeri artıyormuş. Yani doğru orantılıdır. Hadi öyle de yazalım. Doğru orantılıdır arkadaşlar. Ama basit kesirlerde kuvvet arttıkça değeri azaldığı için demek kuvveti küçük olan daha büyük olacak. Yani ters orantı vardır. Aklınıza sembolik böyle de kalsın.
Şimdi ilk sorumuza bakarsak arkadaşlar bunlar neymiş? Bileşik kesirmiş. Bileşik kesir olduğu için kuvveti büyük olan daha büyük, yani alttaki yönle üstteki yön birbirinin aynısıdır. Herhangi bir kafa karışıklığına neden olmuyor arkadaşlar. Buradan x sayısı ne gelecektir? Eksi dörtten büyük sayılar şeklinde gelecektir. Ama bir bölü iki arkadaşlar basit kesir olduğu için kuvveti küçük olan daha büyüktür. Yani üstteki yönle alttaki terstir. Tabi eşitlik varsa her türlü vardır. Eşitlik istiyor çünkü. Yani üç x eksi yedi sayısı daha büyük olduğu için bu ifadenin değerini küçük yapmıştır diye de yorumlayabiliriz. Buradan ne gelecek? dört x sayısı on üçten büyük. Dolayısıyla x sayısının ne gelmesi gerekiyormuş? on üç bölü dörde eşit büyükler gelmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Saygıdeğer arkadaşlarım, üslü sayılar konumuz buraya kadar. Biraz yordunuz beni ama inşallah bunu defalarca dinlersiniz. Konunuzu güzelce anlarsınız. Tabi elimden geldiği kadar çok örnek çözmeye çalıştım gençler ama tabi daha çok iş size düşüyor. Burada temel bütün örnekler var. Tabi daha fazlasını test kitapları zaten piyasada dünya kadar var. Hepsini alıp çözersiniz. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle. Bay bay.